Şöyle tilt oynayacağız.
Niye kum map'ine taktın?
Kanka küçük ya kapısı. Daha rahat kapatıyorum. Sıkıntı olmuyor yandan.
Ha, Ahmet bizim ok taktiğini biliyorsun, direkt vur kafası.
Bir dakika şimdi bekle. Kapatacağım şimdi direkt.
elli kişi aynı anda. Tamam.
Kazması var mı sence Eyüp?
Vallahi bilmiyorum.
Titanyum set çekmiş bir de.
Göreceğiz. Yok.
Var var aga ya.
Var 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 var. Var. Düz elmas.
Öldüm ya. Zorlama gerek yok. Çok hızlı komut giriyorsun diyor. Ha. F dokuz tamamdır. Kum map'i geldi. Olacak olacak aga olacak. Bu sefer olacak. Ha gayret. Hadi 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 hadi. Kapatamıyorum yine.
Alo selamünaleyküm.
Eyüp dualdeyim. Kapatamadığım yer var mı? Hemen girin abi. Kapatamadığım yer var mı?
Kapatamadım.
Adam geliyor. Abi yapma ama ya. Of. Arasın dursun. Abi bırak. Bırak. Öldüm ya. Benim map tamamdır. Chest. Aa vuruyordu az kala. Abi ya kapatamadım ya. Sadece izle Sertaç şimdi.
Tamam.
E, F dokuzdan seti çıkartmayı unuttuk. Hop, chest.
Particle açayım direkt.
Şöyle koy.
Bitti. Sonunda bitti.
Aa anında yattım.
Tamam geldi.
Titanyum set çekmiş adam.
Harbi mi?
Kazması var mı? Baksana bir.
Kanka Titan C P L kazması şu an kırmıyor, yok. Kaz
Bir dakika random kapatıyorum ilk başta.
eliyle kırıyor.
Nereye?
Tam kanka senin oraya gelemiyorum ki. Sağ tarafı kırıyor.
Gördüm.
Geri döndü.
Bırak oklasın.
Kırıyor mu?
Sana doğru en sağ tarafı kırıyor.
Anla kazması yokmuş, nasıl da tutturdu.
Şimdi izle bak. Hız güç içiyorum. Nereye kırıyor? Sağdan mı?
Aynen.
Aynı yer, aynı yer. O da hız güç içecek bu arada. Aynen üç.
İçti.
Selamünaleyküm.
üç.
Bir dakika, Eyüp dualdeyim.
Aleykümselam.
Kırmaya devam ediyor. Birinci blok gitti.
Hadi deliye atla be. Hadi be.
Orayı da kır.
Aa, at geri gitti.
Atladı çıktı. Kır. Kırdı.
Nerede şu anda? Su koydu. Nerede?
Su koydu. Aynı yerde kanka. Aa, parazite girdi. Gene su koyduğu yeri, kırdığı yeri tekrar su.
Kırdığı yeri göremiyorum şu anda. Köşeden değil mi? Şu an benim baktığım yerden kırıyor.
Aynı önünde kanka. Aynen. Ha, bir dakika bekle, belli olacak birazdan. Ahmet bir tık diğer yandan kırılmış olabilir kanka, haberin olsun. Aynen orada, tam orada.
Kapanmıyor, kapanmıyor. Aa, nasıl vurdu lan? Geldim.
Ahmet kaç saniye?
Başlıyor, bir dakika, başlıyor. Bekle. Direkt blok spam atmam lazım.
İyi kapat. Ahmet buz koyarak geliyor kanka. Hızlıca hallet işini.
Aga bir dakika.
Geldi.
Açık var mı?
Geldi. Ka- kapat kapat geliyor geliyor. Heh, çok güzel.
Ok tutturamadı.
Son anda kapattı. Üstü boş, üstü boş.
Bir dakika. Random kapatıyorum.
Ha, tamam. Geldi.
Üste, üste kalması lazım onun. Nerede o?
Ah, tamam. Üstte kanka şu an üstte. Aynen. Kazması yok. Kırıyor.
Nereden kırıyor? Şuradan.
Shift gördün Ahmet.
Şuradan değil mi? Aga bir dakika olacak.
Aynen Ahmet.
Bir dakika. Şöyle bırakıyorum.
Hadi Ahmet hadi inşallah.
Aa, koyulmuyor. Bunu koyacağım. Direkt bunun için atladığı gibi ölecek. Atladığı gibi ölecek.
Görüyorsun değil mi shift'i şu an?
Bir dakika ölecek.
Görebiliyorsun değil mi ismini shift'i şu an? Aldın mı?
Bir dakika ok atıyor. Ok spam atıyor, bekle.
A koyabilirsen koy kanka.
Bekle, ok spam atıyor. Çıkması lazım. Ok spam atıyor. Orada olmadı o. Yarın.
Kırıyor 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 kırıyor.
Bekle, kırıyor mu?
Kırıyor çabuk koy. Şimdi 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 fırsat eline geç. Aa vurdun helal be. Aa.
Çıktı mı?
Çıkamadı, daha çıkamadı.
Aa, oğlum kendime koydum. Bekle, şuraya kazıp adam gelmesi lazım şimdi. Buraya kazacağım bir dakika.
Ahmet kırıyor, kırıyor, kırıyor. Çabuk şimdi şimdi. Çok güzelsin. Eğimi kaçtı.
Hız güç içmemişim. Kırıyor mu?
Kırıyor. Helalsin. Yavaş tek tek. Sakin ol, o kıramaz onun şey.
Ok tuttu.
Aman yavaş yavaş.
Koydum ha.
Full A koy, A koy, onu öldüreceksin.
Ölecek o.
Aman çok iyi sekiyor.
Öldü lan vallahi.
Of.
Aa, setler alamıyorum.
Helal lan sana.
Setler alamıyorum. Lan Allah çarpsın setler alamıyorum.
<laughs> Zırlama lan.
Oğlum gelmiyor. An
Blue blue kır. Hep kır blue'un içine koş.
A- Abi ciddi misin ya? Cık, vallahi alamıyorum.
<laughs>
<laughs> Abi çıldıracağım, alamıyorum.
Anla ki.